Baba bas.
Sazının sapı olayım, tut beni de aşağı yukarı salla ya.
Adam benden korkak ya.
Sen mi korkaksın ben mi?
Ölümün gölgesi.
Buradayım.
Aferin kuşuma. Aa, eller ateş ediyor. Eller ateş ediyor. Evet, burayı giriş ekranına koymuşumdur. Beyler şu harekete like istiyorum moruk. Şu 10 saniyelik introda. Devam. 10 bin diyelim. Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün midde dönüyoruz ürünlerim şu anda ekranda. Şimdi karşı ormancıya salça olacağım. Master bana gelsene aslanım. Sizin ikinizi üst üste koyarım. Öyle keserim. Gel lan bana. Adamsan gel.
Kaşınmanı senin.
Adamsan gel. Vallahi billahi moruk kendim kaşınıyorum şu an. Bakayım durum şartlar ne olacak. Kendime çok güveniyorum. Onun dışında videonun girişindeki montaj hoşuna gittiyse her zamanki gibi.
Nasıl beğenmeyeceksin bunu ya? Beğenmeme gibi bir şansın yok ki. Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Ben de öyle söyledim.
O sağlam çıktı takastan. Ben bu kadar ay ananı arvadını harbi sağlam çıktı lan.
Ne yiyor, ne içiyorlar bunlar ya?
Helal lan Nicolas Cage. İnşallah jungle farkı diye ağlamaz. Ağlamam aslan parçası. Sen ne sandın lan beni? Ben şimdi ikisini bir keseceğim. Gelsinler. Gelsin o. Gelsin bekliyorum. İlk kana nasıl döktün lan sen orada? Yavrum adamı bıraksana gelsin bana ya.
Ya ölmüş oğlum yazık koyayım.
Ananla karşılıklı kazak öreyim lan. İlmek atayım anana.
Abi adam diyor ping atma FPS düşüyor diyor, şaka mısın ya? Abi gittik adamın yüzünden öldük. Şu an var ya, şu an biraz içerledim, çok saçma geberdim. Aha.
Bakın bunu da çalacağım. Bakın.
Ben çalacağım, ben çalacağım, ben çalacağım.
5
<laughs> Ya gelseniz oğlum. Gelseniz, neyden kaçıyorsunuz lan? Neyden kaçıyorsunuz oğlum?
Bismillah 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 bismillah.
Koş koş.
Ay yak.
Nerede kalmıştık abi? Moral bozmak yok. Kilimizi aldık bir kere, saçma sapan ölsek bile şu an şuradan bu adamı döndürürüm diye düşünüyorum ben. Artı master gelecek. Master'ı keseceğiz de. Atla lan. Atla oğlum, benim farmlarım var.
Gene balgam geldi ecdadını.
Ping atma bana çocuk. FPS'im düşüyor anasını satayım. <laughs> Atma bana ping. Manyak çocuk. O çocuk Allah Allah. Ne diyor? Bana küfür ediyor. Bak bak. He. Bak getirme bana, kuşunu çalarım senin bak. Ne oldu lan?
Gecko. Ekko baba çok temiz bir şekilde dönüyoruz. İlk olarak traktör alacağım tabii ki. Şöyle devam edelim. Onun dışında abi her akşam saat 9'da canlı yayınım oluyor. Hem YouTube'dan hem Nono Live'dan açıyorum. Hem YouTube'dakine katılabilir. Nono Live'e geçiyoruz sonra bir oyun sonra falan. Abi canlı yayında cidden 60-70 kişi oluyoruz Nono Live'da. Cidden bu kadar mı? Cidden hani moruk içerleniyorum cidden 67 kişi 60-70 kişi mi izliyor? Bak canlı yayınlarımızda Elmas Akı yüksek el oynuyoruz. Eğleniyorum. Ben eğleniyorum izler oynarken bak ha. Yayın mükemmel geçiyor abi ama gel gör ki izleyici 60 kişi. Biraz moruk zamanınız varsa evet farklı bir platform. Hatta değişik bir platform. Çoğunuz öyle diyor. Ama gelmeniz benim için önemli. Tek yalnız hissediyorum. 60 kişi ne lan? Ay kıs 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 kıs. Tamam. O açıklama yoruma linkini bırakırım abi. Abi ne diyeyim daha başka?
Güneşi görmek ister misin?
Sen ne konuşursun ya?
Baba şimdi Master'ı gördük. Master'a dedim gel dedim. Harbi geliyor çocuk herhalde. Ben anlamış değilim. Bir şeyler yapıyor ama şöyle şunu al ana.
Bal mı sürdün?
<gasps> Bak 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 bak. Cana bak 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 bak. Şunu şöyle alalım.
Kapat lan, dost düşman giriyor buraya. Koyduğumun serserisi kapat. 9 kıtadan insan giriyor buraya. Koyduğum dosta düşmana ne diyeceğiz lan?
Vallahi ki çok tereddüt etti. Korkaklık yapmasa orada beni alacaktı belki de ha. Bak sesi soluğu kesildi. Yavrum benim. Ne demişler abi? Pes etmeyeceksin. Bir de moruk. Nasılsın, iyi misin? Onun dışında abi facecam açacağım ama nasıl açacağım? En azından benim mimiklerimi oynarkenki halimi, halımı, tavrımı görün diye. Selam arkadaşlar, ben ogün, bugün sizlerle Lee Sin oynuyorum. Hem böyle değişik bir şey olsun istedim. Senin yapacağın iş Wayne. Eskiden açtığım gibi kar maskeli bir şekilde açacağım. Çünkü abi ben gülerken falan rahat edemiyorum kamerada özellikle. Ama yine mimiklerimi falan görün diye çok güzel bir şekilde aklımda güzel şeyler de var. PUBG Mobile'de çekmeyi düşünüyorum maskeli bir şekilde. Hem böyle telsiz komutlarında da çok güzel olacak. Maske hani counter polis gibi olacağım. Anladın? Çakma polis.
Dadi dadi.
Aklımda planlar var ama bakalım nasıl olacak durum şartlar. Tamam, buna ben gerekli hasarımı vurdum. Attım mı? Denedim mi?
Seninle var ya saatler boyu fantazi yaparım lan.
Ananı imdat.
Niye flash atıyorsun lan, ultin yok mu? Tamam, benim işime gelir abi.
Bu oynama bilmiyorum.
Her türlü işime gelir. Şimdi bak, adama haritadan silme kombosu yapacağım arkadaşlar size.
10, 9, moruk 8, 7 kıvırma şansın yok. Aha 5 geldi.
4,
3 2
1.
He, 0 geldi.
<laughs> Gülüşümü seveyim. Lan ultiye basacaksın, ulti. R'ye basınca can geliyor sana Ekko.
Ulan oğlum yazma yazma.
Dur Master'ı gönderdiğim Master'ı. Bana Master'ı gönder lan bana. Şşş, böyle bak böyle böyle. Beyler gecenin 4'ünde video çekiyorum sizin için bak. Like atın. <laughs> İçeride 10K göremiyoruz. İçerledim biraz. Like atın. Uyumayınca bu arada sapatıyorum biraz. Şu an uykum da var böyle harbi şey kafası böyle. Uykulu kafa olur ya böyle saçmalarsın bir tık ama enerjin de olur. O kafadayım şu an. Yani eğlenceli alemlerimden birisi. Hop yakaladım mı? Gel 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 gel. Tıks kıs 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 kıs. Hop ananı arvadını mükemmel hasar verdim lan adamı. Yanına yaklaşmadan. <laughs> Sesini biraz açacağım. <laughs> Gel ben de deneyeceğim hadi. Olmadı. Ben yapamadım. Benimki olmadı. Şimdi moruk bu adama tekrar ulti atsam. Yok bu sefer yemez ya. Level atlayayım da bari. Oradan kapatalım konuyu. Baba bas.
Sazının sapı olayım, tut beni de aşağı yukarı salla ya.
Adam benden korkak ya.
Sen mi korkaksın ben mi?
Ölümün gölgesi.
Aferin kuşuma. Aa, eller ateş ediyor. Eller ateş ediyor. Şekilli öldürdüm ha. Vallahi billahi çok şekilli öldürmüşüm. Master gelmiyor. Master'ın yollarına gül serpeyim. Gelmiyor moruk. Of. Aha geldi bizimki. Geldi Nicolas Cage. Bak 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 bak. Bak bak bak. Sen git ayakkabı al. Bakayım almış mı? Almış. Fakir yükselt ayakkabını. Para vereyim. Ha? Ne konuşursun lan sen? Hop şöyle şöyle yapalım. Tamam bu adam bizi artık vuramaz. Şöyle kontrol totem alıp çıkabiliriz koridordan. Devam moruk. <laughs> Burada bir şey var. Burada bir şey var. Bak bak bak, ona o neyin gazabına tutulmuş lan öyle. O neyin gazına gelmiş lan öyle 1-5. Allah aşkına. Anan bu niye parlıyor anasını satayım. Herkesin kafa 1 milyon şu an, dur. Hop bu W'yi bastım, ultisi mi geldi anlamış değilim. Dene bakayım.
Bilerek ulti basmıyorum. Oğlum. Oğlum. Q'ları kaçırmış olsam bile hop tertemiz. Nicolas Cage be. Motor oldun gidiyorsun Ekko. Hop. Yup. Yup. Baba mavi çıkıyor. Şundan ampul mampul şey ampul diyorum ya. Adam ampul dedi, aklıma ampul gel. Erik merik yok. Erik yiyeyim şuradan. Bakalım. Ekko oynamayı öğreten mi sana aslanım? Adam. Yok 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 yok. Bak şimdi şuraya saklanacağım. Buradan mavinin canına bakacağım, tamam mı? Mavinin canı azalmaya başladığında Master'ı keseceğim. Botta far. Botta far var. Tamam, öldürüyorlar. Taktik. Bak şimdi. Kaç. Biraz canı azalsın biraz daha. Tamam, Master'ı da gördüm. Bunu beklemiyordum ama mükemmel oldu. <gasps> Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Q'yu önce attım. W'den önce Q'ya bastım yanlışlıkla. Elime sokayım. <laughs> Tamam ama mavi aldık, güzel. 100 gold daha alabilirdim ekstra. Gene öldüm. Şşş. İkinizi üst üste koyuyorum. Ya nasıl moruk, gelmeseler de. Gelsen de gelmesen hiç fark etmez. Yayınlar akşam 21.00'da. Pardon 20.00'da lan. Ne 21 oğlum? <laughs> Sen W mi açtın sen? Sen W mi açtın lan, seni evinden alırım. Bak şimdi bak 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 bak. Ne olur ne olur ulti atma. Avucuma geldin avucuma, yamacıma. Yamacıma gel yamacıma. Gel gel yamacıma gel. Gel sana aşığım gel. Master'ın adı lan, Master'ı benim. Şşş bebekim. Kırmızısını alıyor kesin ha. Ya moruk bidir Allah aşkına ne diyor? Yaşma iyime gelme Allah. Bebeğim. Hop. Neredesin lan? Aa, şşş. Aha aha. Dur. Dur dur dur. Kule mule kalmayacak şimdi orada dur. Dur geliyorum. Çok güzelsin. Lan bu ne? Oğlum ben niye önce Q atıp atıp duruyorum lan? Ha? Bu adam kaçmak için ulti basıyor. Hop öldü öldü.
Senin ananla karşılıklı boğazda lilipop yalayayım, ne diyeyim ben sana ya.
Neyse dönelim. Temiz para şimdi bota uğrayacağım bir tur. Size bir olay anlatacağım abi. Bu gerçek bu arada. Şurada master var. Şu olaylardan sonra size bir şey anlatmak istiyorum. Geldin mi aşkım? Gene kaçırdın adamı be. Nerede lan o? Dur keseceğim ben onu. Nasıl nasıl nasıl? Seni bırakır mıyım lan ben? Aha kim geldi? Aha hop. Lan oğlum bu vuruyor, bu vuruyor, bu adam bana vuruyor. Neyse olayı da attık abi bu şekilde burayı. Olayı anlatacağım. Bir zamanlar abi ben bundan 2 yıl 3 yıl önce falan benim bir sevgilim vardı. Ama başka illerdeydik, tamam mı? Tabi o zamanlar ben ne okuyorum ne çalışıyorum. Hani cepte para yok moruk.
Hani 5 lira falan istiyorum bizimkilerden. Hani günlük böyle gideyim cips alayım, kola alayım. Hani okumuyorum, çalışmıyorum abi. Ben genel olarak zaten çalışmayı sevmeyen birisiyim ki bana şey gibi geliyor. Esir tutuluyormuş gibi geliyor abi. Ben 8 saat de olsa 10 saat de olsa böyle bir yere bağlı kalamıyorum. Böyle nasıl böyle hapis hayatı gibi geliyor bana ya. Çok basit bir iş olsa hiçbir şey yapmasam yine otursam da öyle geliyor bana. Neyse abi o şekilde cepte para yok falan, tabii bizimkilerin normal bir haliyiz. Sevgilim de tabii bayağıdır tanışıyoruz. Hani olmuş bir yıl falan, bir yıl oldu sanırım, aynen bir yıl. Ama daha hiç buluşamamışız, tamam mı? Neyse olaylar geçiyor böyle böyle. Sonra o ne oluyor? Konuşmayı kesiyoruz falan, ayrılıyoruz. Sonra nişanlanıyor. Sonra benden sonra hemen ilk sevgilisiyle. Tabii çok detaya girmeyeceğim. Ama işte olaylar geçiyor, biriyle tanışıyor falan. Sonra bu muhabbet oluyor. Sonra evleniyor moruk. Böyle daha bugün gece şeyini gördüm işte böyle Instagram'da. Baktım düğün fotoğraflarına falan. Hüzünlendim, içerledim ya. Şimdi moruk param var ama mutlu değilim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Ya yasak masak yok abicim, öyle bir şey yok. Onlar hep Amerika'nın oyunu. Ananı arvadını. O nasıl sattı oğlum bu çocuğu, hep ben böyle döveceğim ha. Ben bu hikayeyi niye anlattım bu arada bilmiyorum. Çok içimden geldi böyle gece gece paylaşmak istedim. Uzun zamandır içimde tuttuğum bir şeydi. Sizinle paylaşmayacaksam kiminle paylaşacağım moruk? Bir de biraz şey. <laughs> Yalnız var ya harbi yaktırırım ha. Az önceki şey. Şu an düşündüm de ben de yakacağım birazdan bu arada. Soranlara da cevabını vereyim. Şu oyunu bir dağıtalım beyler serisinden. Ne diyorsunuz? Şöyle gazı da vermişim. Gazı almışız vermişim. Mal ulti diyor. Action for action'a girelim. Şu master'la bir görülmedik davam var. Az önce beni mi kestin? Anladım, gel lan. Minnak. Hele hele minnak minnak. Nereye kaçar abi? Bu buraya kaçar. Bu hop. Aha yakaladım seni. Bak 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 bak. Oğlum senin çapın ne lan? Nereden alıyorsun lan sen enerjini? Ha? LKB içiyorsun lan. LPG mi içiyorsun lan?
LPG'li şan mıyız biz?
Oba dur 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 dur. Burada tris miris olması lazım abi. Hop yakala bak nasıl biliyorum. Atla oraya W. Sen gel lan buraya. Bak tris'e koşacağım, tamam mı? Taktik yanıltma. Nereye gitti lan? Aha burada. Ananı arvadını çalamadım, ucundan dokunmadı. Yetmedi moruk.
Neyse kırmızısını çalayım. Buradan fanteziye devam edeceğiz. Ben kapatacağım şimdi onu. Hop kapatıyorum önünü. Dur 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 sen rahat ol aslan parçası. Oraya mı saklanmış? Vay ananı çakala bak. Çakala çakala çakal. Ay ananı arva. Ya seni keseriz o zaman aslan parçası. İçindekine atamazsın bana. Hop aha geldi benim minnak. Sonuçta kestim mi kestim. Sonuca bakacaksın. Ekko Master nasıl ikinizi koydum üst üste ha? Lan kule gidiyor. Kule gidiyor. Bırak lan kuleyi. Ha. Evet arkadaşlar, durum şartlar bu şekilde. Ne demişler? Uzak mesafe ilişkisi olmaz. Kanıtlanmış, doğrulanmıştır. Uzak mesafe ilişkisi yapmayın. Uzak ayrılın. <laughs> Şaka şaka. Adam moruk şu an çete şeyini yazdığı için orayı sansürledim. Numara yazdı, arasana yazdı. Şimdi ararsınız mararsınız, belki doğru numara vermiştir. Yanlış verse bile rahatsız etmeye aramayın. O yüzden şu an orası sansürlü. Geliyorum, şu ejderi alalım da gerisi fasafiso. Selamünaleyküm. Bırak beni kardeşim. Hop sonra buna bu ulti. O adam ölmeyecek mi? Ay cana bakar mısın? Cana bakar mısın? Geleceğim abi, W'mü bekliyorum şu an. Biliyorsunuz ki olayımız bizim W. Oy güzel ana. Oğlum bunlar anadan olan nesil mi lan? Canlar ne lan? Şunu şöyle çalabilir miyim? Çalamadım. Gölge bitti. Ekko nereye kaçtı? Kesin bez atmıştır o çocuk. Toptan kazık seriyor. Mükemmelsin be abicim. Devam. Fırtına kopacak. Geliyorum korkak. Gir lan buraya. Vur lan ora. Ha yavrum benim, adamsın lan sen. Hasar yemiyor lan kuleye. Geldim. Ölmüş. Ekko ekko e e. Kanka selamünaleyküm. Of nasıl vurdum lan. Bak şimdi. <laughs> Ya ama. Yok oldu. O neymiş ya? Geldi bizim topçu. Bak şimdi topçuyu nasıl kesiyorum. Allah'tan ulti yemedim ha. Ben orada mıyım lan? Sen adamın dibisin be. Şöyle çalabilir miyim? Yok çalamadım. <laughs> Şşş. Bak şu an Allah adamı tuttu, ben döndüm. Kanka kendine çok iyi bak, umarım ölmezsin. Geliyorum, geliyorum, yoğumu bastım, geliyorum, seni kurtarmaya geliyorum. Geldim, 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 geldim. Gir ona, gir ona, gir ona, gir ona. Bekle, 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 bekle. Allah seni kahretmesin. Abi yapma.
Abi çok iyi lan, gülerek tepki vereceksin oyunda her şey var ya. Ona lan ayı geliyor. Arkasından bir şey geliyor. Bu ne oğlum? Bak şimdi bak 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 bak. <laughs> Çok iyi lan. Harbi ha, şöyle şöyle. Bak şimdi. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel oğlum buraya. <laughs> Ya nereye takım erimeye başladı? Bitirmek lazım, takım erimeye başladı. Kendi adına konuş oğlum. Beni eriten yok. Beni sadece Angelina Jolie eritir. Angelina Jolie. Angelina Jolie'ye montaj yaptım. Dur lan dur, ortalık karıştı. Nasıl olmuş moruk kaşı? Kaşa faşa attım karının. O ne lan? Oh my god. Dur şuna ulti atayım. Ultim yok. Nereye fırladın? Ola öldün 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 öldün. Ölüm haberi gelmedi be. Hop. Kanka ben orada değilim ki be. Neredesin lan sen? Pıtırcık. Hop al bunu. Alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın? Burada bir herhangi bir takıma gönderme yok. Melodiyi sevdiğim için kullanıyorum biliyorsunuz. Sonra alamayın beyler. Oh my god. Baba yar mıydı? Baba yar mıydı? Bitirdik. O itfaiyeci gelir şimdi gel. Bak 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 bak. Ben biliyorum malımı ya. Aa, oğlum yanınızda dünya savaşı döndü. Neredesiniz? Bu arada komboyu çok hızlı yaptığım için gene Q'yu önden attım. Allah kahretsin, klavyem bozulmuş arkadaşlar. Şaka lan, ben kötü oynadım. Aa, adamlar FF verdi. Ekko bana numarayı vermiş ara diye. Gel lan lobiye gel lan. Lobiye gel aslan parçası madem öyle konuşursun. Gel lan lobiye. Baba attım daveti geldi. Vallahi geldi. Dur bakayım. Ses versene lan. Bak bak klavye sesi geliyor. Ses mes verdiği yok ha. Aha. Arkadaşlıktan sildi çıktı. Yavrum benim be. Aha. Evet arkadaşlar, kapanışı da bu şekilde yapalım. Hala buradaysan çıkarken like atıp abone olabilirsin ve zil açabilirsin. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Akşamki yayına gel ha 20.00.
1 4 8 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch? 1 4 8 3 6 to the 9.
Bir abone olun lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?